Lokman Suresi Mekke döneminde inmiştir, otuz dört ayettir. Sure adını on ikinci ve on üçüncü ayetlerde anılan Hazreti Lokman'dan almıştır. Surenin muhtevası dört bölümde incelenebilir. İlk bölümde birinci ila on birinci ayetleri arasında Kur'an'ın hikmet, hidayet ve rahmet kaynağı olduğu belirtildikten sonra ondan istifade edenlerin temel özellikleri namaz kılmak, zekat vermek ve ahirete inanmak şeklinde özetlenir. Bu surenin indiği dönemde henüz beş vakit namazın ve zekatın farz kılınmadığı dikkate alınırsa, buradaki namazı umumi manada Allah'a ibadet ve dua veya o dönemdeki şekliyle namaz, zekatı da bilhassa o sırada müşriklerin baskısı altında büyük sıkıntılar çeken Müslümanlar için önem taşıyan mali dayanışma olarak anlamak yerinde olur. altıncı ve yedinci ayetler Mekke müşriklerinin İslam ve Müslümanlar karşısındaki karakteristik tutumlarını özetlemektedir. Buna göre onlar hikaye ve masal türü bazı sözlerle Kur'an arasında benzerlik kurar. Vahiy alay konusu yaparlar. Böylece kendileri sapkın oldukları gibi başkalarını da Allah yolundan saptırmayı hedeflerlerdi. Allah'ın ayetleri kendilerine okunduğunda küstahça bir gurura kapılır, tam bir duyarsızlık ve ilgisizlik sergilerlerdi. Bu bölümün son iki ayetinde ilahi kudretin canlı ve cansız varlıkları nasıl meydana getirdiği belirlendikten sonra putperestlere hitaben işte bunlar Allah'ın yarattıklarıdır. Şimdi gösterin bana ondan başkası ne yaratmıştır denilmekte. Ve Allah'tan başka bir varlığa tapmanın hem mantıksız hem de haksız bir tutum olduğu vurgulanmaktadır. İkinci bölümde yani on ikinci ila on dokuzuncu ayetlerde Lokman Aleyhisselam'dan bahsedilmektedir. Ancak burada onun hayat ve kimliği hakkında bilgi verilmeyip sadece Allah'ın ona hikmet bahşettiği belirtilmekte ve oğluna hakimane öğütleri sıralanmaktadır. Bu öğütler Allah'a ortak koşmamak, anneye babaya iyi davranmak, namaz kılmak, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak, sabırlı olmak, böbürlenmemek, başkalarını küçümsememek, alçak gönüllü olmak gibi dini ve ahlaki konular içerir.
Üçüncü bölümde ise yirmi iki, yirmi ila otuz ikinci ayetlerde ise Allah'ın insanlara verdiği nimetlerle onun yüceliğine ilişkin açıklamalardan oluşur. Bölümün başında Allah'ın göklerde ve yerde olan şeyleri insanların hizmetine verdiği, görünür ve görünmez nimetleri önlerine serdiği belirtilmektedir. yirminci ayetin başındaki görmez misiniz ifadesi insanların varlık düzenini sağlıklı bir şekilde incelemeleri halinde evrendeki ilahi kudret ve hikmete delalet eden düzeni ve bu düzenin insanlara nimet olarak yansıyan yönlerini kendi akıllarıyla da kavrayabileceklerini işaret etmektedir. yirmi birinci ayette Allah'ın indirdiği hükümlere uymaya çağrıldıkları halde bu çağrıya uymayıp atalarının batıl inanç ve geleneklerini sürdürmekte ısrar eden inkarcıların böylece Allah'ın daveti yerine kendilerini alevli ateşin azabına çağıran şeytanın davetine uydukları, yirmi ikinci ayette ise Allah'a teslim olup onun yolundan gidenlerin sağlam kulpa yapışmış bulundukları ve onların yollarının doğru, akıbetlerinin hayırlı olduğu anlatılmaktadır. Daha sonra Allah'ın ilminin genişliğine dikkat çekilmekte ve gücünün sonsuzluğu ile insanların tamamının yaratılması ve ahirette hepsinin diriltilmesi bir kişinin yaratılıp diriltilmesi gibi kolay olduğu vurgulanmakta. Ayrıca bazı kozmolojik delillere yer verilmektedir. Dördüncü bölümde otuz üç ve otuz dördüncü ayetlerde kıyamet gününde kimsenin kimseye fayda veremeyeceği belirtilerek müminlerin geçici dünya hayatının aldatıcılığına kapılmamaları gerektiği yönündeki uyarıların ardından sure, Allah'ın ilminin ve kudretinin kusursuzluğunu özetleyen ve ilahi bilgiyle insan bilgisi arasındaki büyük farkı gösteren ifadelerle sona ermektedir. Burada Allah'ın kıyametin vakti, yağmurun yağdırılması, rahimlerdeki çocuklar, insanın gelecekte elde edeceği şeyler ve ölüm vakti konularındaki kuşatıcı ilmine dikkat çekilmektedir. Bir hadiste Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybın anahtarlarının beş olduğunu söyleyip bu ayeti okuduğu bildirilir. Bu sebeple ayette sayılan konulara beş bilinmeyen şey denilmiştir.
Ancak ayette kıyametin ne zaman kopacağına dair bilginin yalnızca Allah'a ait olduğu, hiç kimsenin yarın ne kazanacağını ve nerede öleceğini bilemeyeceği belirtilmiş. Yağmurun yağma vakti ve rahimdeki çocuk hakkında bunları da yalnız Allah bilir, başkası bilemez gibi sınırlayıcı bir ifade kullanılmamış. Allah yağmuru yağdırmakta ve rahimlerdekini bilmektedir. Bu ise meteorolojik tahminlerle ve ceninin cinsiyetinin tespit edilmesiyle çelişmemektedir.